Merhaba, benim adım Fatma. sekiz yaşındayım. Erzurum'da yaşıyorum. Erenler İlkokulu'nda ikinci sınıfta okumaktayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Onur, yedi yaşındayım. Erzurum'da yaşıyorum. Erenler İlkokulu'nda ikinci sınıfta okumaktayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Viyan, yedi yaşındayım. Erzurum'da yaşıyorum. Erenler İlkokulu'nda ikinci sınıfta okumaktayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Deniz, yedi yaşındayım. Erzurum'da yaşıyorum. Erenler İlkokulu'nda ikinci sınıfta okumaktayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Rabia. yedi yaşındayım. Erzurum'da yaşıyorum. Erenler İlkokulu'nda ikinci sınıfta okumaktayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.